Havoc before advancing to the lab.
Arkadaşlar bakın baştan uyarıyorum. sıfır M iki yüz kırk dokuz kullanacağım.
If we fail, who knows what horrors will be unleashed on the world.
Ona göre. Vay efendim kör olduk. Vay efendim leş gibi oynuyorsun. Rica ediyorum. Deneyeceğiz bir şeyler. S B M M ne oluyor? Skill based matchmaking oluyor. Yani senin ayarında adamlar geliyor maça hep. Ranked seçsen de seçmesen de oyunda skill based matchmaking var. Bir süre sonra sen iyileştikçe oyunda rakiplerin de iyileşmeye başlıyor. Yani hep ranked oynuyormuşsun gibi düşün. Ranked'ı seçmesen bile. Hatta daha komik bir şey söyleyeyim mi size? Oyunda Ranked'ı seçseniz de seçmeseniz de iki farklı seçim yapan oyuncular aynı lobiye düşebiliyor. Yani biz şu an mesela unranked girdik. Mesela şu adam ranked girdi. Aynı lobideyiz. Komik değil mi? Piyadeye füze atabiliyoruz mu? Headshot. What? Roketle headshot mı var oğlum? E ben M iki yüz kırk dokuz kasacaktım. Beyler şuradan araç geçiyor normalde. Araç var diye sıkıyor. Yanlış anlamayın. Oğlum tepen silahla kill alınca da güzel hissettiriyor be. Yalan yok yani. Kontrol etmesi zor yani. Bir şey başarmışsın gibi. Ama bak şimdi bazı noob'lar var. Tepmeyen S M G kırk beş build'i yapan. Onu kullanan. Kim yapıyorsa bu tepmeyen S M G kırk beş build'lerini de terbiyesiz. Şunu şuraya koyalım da buradan adam... Hocam mermi çok. Ha dur, ne kadar sürüyor değiştirmesi? Benim olan ilkokula başlayacak. Hadi hadi hadi. Tamam. S M G kırk beş kullananla ne bileyim. <laughs> Kendimize sallıyoruz ya, şaka gibi. Aa adam mermiye kafa attı lan. Bunda yere yatınca falan daha iyi gidiyor mu? Yok, yine hayvan gibi tepiyor bu arada ha. Şarjör değiştirmeye yakın bir şıngırtı geliyor ya. O çok güzel lan. Hop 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 hop.
Engaging. Oh. Aa Allah, merminin bittiği yere bak. iki yüz elli mermi de bitiyormuş ya. Çabuk lan, çabuk çabuk. Killer kaçıyor. Oğlum zevkli lan bu. Böyle. Arkaladığını falan düşünsene. Bir dakika, biz şimdi bu ilde şey koyduk. kırk beş mermi koyduk. Yani iki yüz elli mermiyle adam arkalama işi keyifli. Sniper bana bakıyordu bu arada. Ha, öldük. Şimdi arkadaşlar bakın. Grenade nedir? Nasıl fırlatılır? Hop, kill. Allah, dronlar geliyor, kaç. Aa, şurada adam yatıyor. Ya smoke'ların da biteceği şey yaptı. Takke düştü, kel gözüktü bizim ya. Tam gidiyorduk, smoke'lar zort. Neredeyim lan? Aa. Silah çok şey bu arada, yavaş aim açıyor falan, böyle hayvan gibi rushlayamam. Biraz daha oturaklı oynamam lazım. M iki yüz kırk dokuz güzel silah da mermiyi üç yılda değiştiriyor. Ya L M G kullanıyorsun moruk, iki yüz elliliği nasıl değiştireceksin? İşte o yüzden kırk beşliğe geçeceğiz açıldığında. Ben yaptığım build'den bayağı memnun kaldım ya. Keyifliydi bence. Bir kere ölmeye başladım ben, artık önümüzdeki beş dakika ölürüm. Ben başka bir yer bulayım ya. Ne yaptım lan ben? Ama abi. <laughs> kırk beşlik M iki yüz kırk dokuzdansa Scar kullanmak daha mantıklı sanki. Ama bu şey, e, çok daha hızlı. Scar çok yavaş. Ya bazı insanlar hani yavaş silah kullanmayı sevmiyor ya. Time to kill'e bakmak lazım ya. Hani silah yavaş da olsa bir mermisinin vurduğu şey fazla ya.
Time to kill'e bakmak lazım. Yerimiz belli oldu ya. E kıpırdamadım ben. Hayda. Allah'tan bu poşetler şey geçirmiyor. Abu. Gitti mi lan benim drone? Gitmedi herhalde, o takıldı bir yere o. Hocam ışık da takmazsın ya. Adamlar iyi savunuyor ya. Benim başka bir yer bulmam lazım kendime. Arkalama markalama bir şeyler yapmamız lazım chat. G on sekiz için build mi? <laughs> Kanka max şeyi tak. Şarjörü. Gerçi ona da bir tane muzzle flash muhabbeti vardı onun. Onu bir buildlemek lazım aslında. Doğru diyorsun. Ona bir build şart. Allah. Niye arkadan? Ya ama abi yeter artık ya. Son beş dakikadır ölüyorum değil mi ben? Dedim ama. Böyle böyle başladım mı gider. Maçın yarısı böyle ölürüm ben şimdi. Neredeyiz lan? Bir de orası güzeldi ha. Tam borunun üstünden baktığım zaman bir sürü adam vardı. Çıksam mı ki buradan ya? Revolver ananı avradını. Öldük. Çok kötü öldük hem de. Üstümde adamlar var. Burada adamlar var. yirmi iki mermi var. Şarjör değiştirmeye bastığım anda adam gelecek değil mi? Cesedin içine yatayım da.
Ses etme.
Time to paralyze them. Their eardrums ruptured.
Abi ne yapıyorum ben acaba? Niye o kadar açıktan sıkmaya başladım ki? Önce güzel pozisyon alıp ondan sonra sıksana. Sanki dün başladık ya oynamaya.
You're my hero.
Bugün gerçekten beş I Q'yum ya. Bir YouTuber, YouTuber bir şey açıp izleyelim bari ya. Ol- olmayacak böyle. Reis öyle bir geldin ki. Biz geçsek ya buradan, neyi bekliyoruz? Nerede adam? Allah, mermi bitti. Hocam görmedi bence. Buraya şundan koyalım da. Belki bir talihli gelir. Adam boost'a bastı kurtuldu ya, şaka gibi. Oha oha oha. Bunlar niye patladı şimdi? Merminin çok olması rehavet kattı biraz. Hayır hayır hayır.
Thank God.
Ya şu şeyler patlamasaydı iyiydi ya.
I'll suppress them.
Arkamdan vuruldum ya. Tüh. Bizim adama bak, kör. Ey yavrum ey. Charge dokuz metre ama gelir mi acaba buralara?
Give me a hand.
Charge arkanda lan adam.
Medic, I need help.
Charge vur şunu.
Medic, I'm here. I need a hand. I need help. Hurry.
Nasıl darladım ama Mert'i.
I still got fight in me.
Allah razı olsun ya. Mert de olmasa Allah revive atacak medik yok. Şeyle karşılaşan oldu mu hiç chat? Ee, Beacon'ı kırsanız bile doğma mevzusundan. Beacon'ı kırdınız ama yine de adam doğdu mu?
Allah. Oldu mu? Hadi ya. O üzdü bak. Lan daha yeni şey yapmıştık ya. Şuradan bir yoklayalım. R P G gameplay. R P G'ye de level kasıyoruz hocam. Dürbünü açacağım. Buradan ekmek çıkmayacak bize. Oğlum bunda yüz mermi varmış lan. iki yüz elli yokmuş. Kalktığım gibi öleceğim. Ölmedim lan. Güzeldi bu arada. Abu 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 abu. Oraya gidip bir daha yatsam nasıl olur? Bayağı bir tıkıttım birilerine ama kimse ölmedi. Şöyle yapsak. Allah, yere düşürme attı adam. Çok güzel attı bu arada. Şu diğer koridoru deneyelim mi? Burada nedir mevzular?
Sonic trap on station.
Şey yapayım mı? Mermiyi fullleyeyim. Oraya gideyim, smoke, smoke içinde yere yatayım. Ya da dur şöyle yapalım.
My goodness!
Hiç işe yaramadı lan. Oğlum adam orada yatıyormuş ya. Revive'ladılar onu. Bir daha revive'ladılar. Bir <laughs> bekle dur bakayım. Kaç kere revive'lanabiliyor lan biri? Abu, abu. Sıktık sıktık hiç kimseye değmedi. Bir anda on beş kişi çıktı. Yalnız şu Laiko'nun yeri çok iyi aslında ya. Sınır yok mu? O çok saçma değil mi ama? Birini revive'ladığın zaman kalktı öldü. Tamam, o doğma ekranına gidecek artık. B F'de olduğu gibi yani. Yani saçma olur yani öbür türlü. Yavaş kardeşim yavaş. Hoppa. Burada bir ölürüm ben yalnız. Ne oldu lan? Öldü mü bu? Bayıldı mı? Ne oldu buna? Hiç yakıştıramıyorum kendime şu hareketleri. Aa, burayı almışız. Allah, merminin bittiği yere bak. İyi, bizim adamların sırtına patlayıp şey olmadı. Ve e millet yaptığı zaman işe yarıyor. Benden iyi olmadı. Şuradan bir arkalanırsak var ya. Evlere şenlik bir arkalama olur.
Grenade'e mi öldü? Onu yakından attı bu arada adam. Rushlıyorum. Allah. Yanlışlıkla Mert'i revive'a bastım. Aslında revive'layabilirim ya buradan. Aynen. Aynen revive'ladım şu anda.
I still got fight in me.
Hop. Nice grenade hocam.
Drone activated. Their eardrums ruptured.
Gördüm adamı ya. Çok ince bakıyor. Atlama animasyonu çok şey ya. F P S falan çok düşük. Bayağı kötü. Mermi oradan geliyor. Füze atıyorum. Adama ip değmiyor. Tam şuradan pikleyen biri vardı ama. Aa değdi vallahi. İyi ya. Bayağı bastık. Hadi beyler. Bu arada burada böyle bir tünel olduğunu bilmiyordum. Ha, ilk defa gördüm. Ha, demek ki buraya mı çıkıyormuş? Anladım. Kanka yavaş sıkın ya. Gene olan bana oluyordu az kalsın. Ya bunları buraya koyacağım da ilk patlamada zortlar bunlar burada. Aa, bizim adam girmiş. Bir reload atalım. Allah.
Drone up, Sonic's activated.
O taret ne lan? Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim.
Almost blown away.
Buradan bakan ölüyor. Bir de ben bakayım.
Bayrağı alamıyoruz lan buradan. Niye? Arkadan adam mı geliyor? Bir dakika.
Attention! Someone's hit the trap!
Allah mermi. Smoke içinden adamı tutturdum. İki mermim varmış. Hiç de demiyorsunuz ya. Revive at, şey revive at aynen. Reload at diye. Vay arkadaş ya. Neredeyiz? Aa, arkada adam var. Aa, orada geçit gibi bir şey varmış, gördünüz mü? Oranın tersinden şey yapılıyor mu acaba? Neyse. Kazandık. Benim karakterin hala can çekişme sesi geliyor. En iyi sucu at be. En iyi sucu at be. Oynamışız be. Helal beyler. G G V P.